Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Burası Cengiz Usta'nın yeri. Ben Cengiz Ustam demiyorum. Ben Pamuk Dede diyorum buna. Allah razı olsun. Bura Nevşehir'in Kozaklı ilçesi Kaplıca diyarı. Biz üst kata çıktık terasa. Teras boş ama aşağı biraz doluydu. Şöyle. Hani şu karşılar hep apart oteli. Apart onlar. Şurada koza var. Beş yıldızlı olan. Burası beş yıldızlı otel. Roza var burada. Roza. Bu gördükleriniz hepsi otel yukarıdaki. Beş yıldızlı oteller var. İşte Türk bayrağımız burada. Hay gözünü sevdiğim maşallah. Türk bayrağımız burada. Cengiz Usta'ma da Pamuk Dedem'e ayrı bir teşekkürler sunuyorum. Türk bayrağı astığı için buraya. Ha buraya yüzme havuzu yapmışlar. Yüzme havuzu var burada. Yüzüyorlar gençler. Fazla video çekmek yok, bayağı falan olabilir. Bütün otel buralar. Kozaklı şifalı suları. Karşı taraf ne millet bahçesiymiş. Yani yukarıda oteller çok ama bir geldiğimde de o tarafı çekerim inşallah. Buranın şifalı suları çok meşhurdur. Bayağı bir rahatsız hasta, romatizma falan olan buraya geliyor. Ve buradan memnun bir şekilde ayrılıyorlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.